Transfer çalışmalarını dört koldan sürdüren Fenerbahçe, bir yandan da futbolcularına gelen teklifleri değerlendiriyor. Kanarya'nın kapısını son olarak İtalyan ekibi Atalanta, orta saha transferi için çaldı. Yeni sezona iddialı bir kadro ile girmek isteyen Fenerbahçe'de Jhon Duran transferinin ardından oyuncu arayışları sürerken, diğer yandan da mevcut kadroya gelen teklifler değerlendiriliyor. Sarı lacivertli ekibin kapısını son çalan takım ise Sofyan Amrabat'ı kadrosuna katmak isteyen Atalanta oldu. 15 milyon euro önerdiler. Fotomaç'ın İtalyan basınından aktardığı habere göre İtalyan ekibi, geçen sezon İngiliz devi Manchester United'dan transfer edilen Faslı ön libero için Fenerbahçe'ye 15 milyon euro teklif etti. Haberde Atalanta'nın yeni teknik direktörü Ivan Juric'in deneyimli futbolcuyu istediği ve Bergamo ekibinin de bu gelişme sonrası Sarı lacivertlilere teklifte bulunduğu öne sürüldü. Fenerbahçe 20 milyon euro talep etti. İtalyan ekibinin Amrabat için bonuslar dahil 15 milyon euroluk teklifine karşın Fenerbahçe'nin ise 28 yaşındaki orta saha oyuncusu 20 milyon euro talep ettiği bildirildi.